Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Domates aldım, salça yapacağım arkadaşlar. Nasıl yapıyorum ben salça, sizlere onu göstermek istedim. Domateslerimi aldım, kazanın içine suyu doldurdum. İçine domatesleri attım, üzerindeki topraklar bayağı yumuşadı. Şimdi böyle teker teker yıkıyorum. Bazılarının üzerinde toprak var çünkü çıkmıyor. Onları da teker teker böyle yıkıyorum. Tekrardan kovanın içine aldıklarımın üzerine de su tutuyorum. Onun suyunu tekrar kazanın içine boşaltacağım. Daha temiz olmasını sağlıyorum. Daha domateslerim var. Bayağı domates aldım çünkü. Kapya biberlerim de var. Kapya biberlerimi de yıkıyorum. yirmi kilo kadar kapya biberi aldım. Bunları da tertemiz yıkıyorum. Biberlerimi yıkadım. Şimdi ayıklayacağım ve doğrayacağım. Biberlerimi bu şekilde ayıklıyorum. Tekrardan bu şekilde doğruyorum. Domateslerin arasına karıştıracağım bu biberleri. Öyle salçam daha güzel oluyor. Bütün biberlerimi doğradım. Şimdi de domateslerimi doğramaya geçiyorum. Bu şekilde büyük torbaların içine dolduracağım. İçerisine iki avuç tuz atıyorum. Şimdi de domateslerin başını şu şekilde kesiyorum. Bakın, isterseniz bu şekilde doğrayabilirsiniz. Böyle attığınız zaman da çabuk dağılıyor. Her tarafı açıldı. Torbamı atıyorum. İsterseniz de böyle dörde bölüp atabilirsiniz. Baş kısımlarını kestikten sonra. Domateslerimi doğradım. Aralarına biberleri koyuyorum. Domatesin asidiyle ve tuzla bu biberlerin kabukları birbirinden aralaşacak. Domatesten daha zor aralaşıyor biberler çünkü. Böyle bayağı bir dolduruyorum aralarına. Üzerine de tuz ekiyorum. Hem porlanmasın hem de biberler kabuklarından daha basit ayrılsın diye bu şekilde yapıyorum. Daha sonra da domatesleri atıyorum üzerine. Bu şekilde devam ediyorum. Torbam yarıya geçene kadar. Bütün domateslerimi bu şekilde bitireceğim. Domateslerimi doğradım, torbalara doldurdum. Üzerine tuz ekiyorum. Porlanmasın ve kabuklarından çabuk aralasın diye. İki günde bir karıştırabilirsiniz domatesi, çabuk erisin ve kabuklarından aralasın, üzeri porlanmasın diye. Bir hafta bekledikten sonra dibine çöken suyunu deleceğim poşetlerin, akıtıp çekmeye götüreceğim. Sulu olunca salça hemen koyulaşmaz, iyi olmaz.
Domateslerimiz oldu. Makineye çekmeye getirdik. Bütün köylüler burada çekiyor. Biz de burada çektirmeye getirdik. Bakın arasında hiç su kalmadı. Sularını bayağı süzdürdük. Bu şekilde torbalardan boşaltıyoruz. Bu şekilde makinede çekiliyor arkadaşlar. Bütün köylü burada çektiriyor. Bakın ne kadar koyu. Bu sulu olsaydı salçayı kaynatırken çok zorlanırdım. Şimdi daha kolay olacak. Bu şekilde salçalarımın hepsini çektireceğim. Domatesiniz azsa bu makineden nereden bulacağım diyorsanız, bulunduğunuz yerde yoksa ilistirden, süzgeçten de geçirebilirsiniz. Daha önceden öyle yapardık biz. Çuvallara doldurdum domateslerimi. Suları bakın akıyor, fazla suları. Daha kolay olacak çünkü öyle kaynatmam. Bu da yıllardır kullandığım salça leğenim. Dışarısına elde yıkama bulaşık deterjanı sürdüm. Yıkayınca karaları kalmıyor o şekilde. Salçamı leğene doldurdum. Altında yaktım. Kaynamaya bırakıyorum. Salçam kaynamaya başladı. Kenarlarını da atmaya başladı. Ara ara leğenin dudak kısımlarını sileceğim. Çünkü onları silmediğin zaman kararma yapabilir. Bu şekilde kaynayacak. Bakın salçam bayağı kaynadı. Silmiştim, tekrardan gene battı. Bunun kenarlarını sıyırıp tekrardan ıslak havluyla sileceğim. Çünkü o yanlarında kararan, yanan salçalar içerisine girdiği zaman salçanız siyah olabilir. Onun için bu şekilde silmeniz lazım. Bakın bu şekilde siliyorum. Tekrardan batınca gene siliyorum. Ara ara böyle karıştırıyorum dibinin tutmaması için. Sık sık karıştırın ki dibi tutmasın salçanın, dibi yanabilir. Böyle karıştırması da zor oluyor. Eline patlıyor. Arada da havlu sarıyorum. Elime öyle karıştırıyorum ben. Bazen çıkartıyorum. Bazen ıslak havlu sarıyorum karıştırırken elim yanmasın diye. Bakın salçam bayağı koyulaşmaya başladı. Biraz daha kaynadığı zaman bundan birazcık çemenlik alacağım. Biraz daha katılaştı salçam. Leğenin kenarına yapışmıyor, olmaya başladığı anlamına geliyor. Bu şekilde sıcak sıcak kavanozlara dolduruyorum. Bunu çemenlik ayırıyorum arkadaşlar. beş kavanoz ayıracağım ben. Ağızlarını silip kapağını kapatacağım. Kavanozları ters çevireceğim. O şekilde muhafaza edeceğim. üç çeşit çemen acuka tarifinin videosu kanalımda mevcut. Tarifi merak ediyorsanız oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha kaynattım salçamı. Fazla suyu hiç kalmadı.
Az kaynatırsak bozulabilir. Bakın kepçeye ters çevirdiğim zaman salçanın şekli çıkmaya başladı. Şimdi tuzunu ilave ediyorum. Biraz da tuzla kaynayacak. Göz kararı tuzu ekiyorum. Bayağı bir ekeceğim tuzu. Yeterli gelmezse tekrardan gene ekeceğim. Çok aşırı da tuzlu yapmayacağım. Hafif tuzu belli olacak şekilde. Şöyle salçamı karıştırıyorum. Bütün tuzların dağılmasını sağlıyorum. Biraz da tuzu atınca su bırakır salça. O suyunu çekene kadar kaynatacağım. Bütün tuzların karışmasını sağlıyorum. Şöyle dağıtıyorum. Bakın karıştırınca artık altından sesler gelmeye başladı. Bayağı suyunun çektiğini anlamına geliyor bu. Bakın kepçemi çevirdiğim zaman salçanın şekli çıkıyor. Salçam oldu. Ocaktan indiriyorum. Ocaktan indirdim. Sinilere döktüm. Bir gün beklettim arkadaşlar. Bir gün güneşte durdu. Tamamen suyunu çekti. Bakın böyle kalıp gibi çıkıyor tam kıvamında. Her il yaptığımda bir gün iki gün güneşte bekletiyorum ben. Kavanozumun tabanına biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Yarım fincan kadar. Salçalarımı kavanozlara dolduruyorum bu şekilde. Hiç suyu kalmadı salçalarımın. Çok güzel oldu. Salçalarımı doldurdum. Üzerine de sıvı yağ ekliyorum. Tekrar bozulmasın, hava almasın diye. Ağzını silip kapaklarını kapatacağım. Kapaklarını kapattım. Bu kadar salçam çıktı. beş tane de birer litrelik kavanozlara çemenlik yapmıştım. Onları yerine kaldırdım. iki yüz otuz kilo domates, yirmi kilo kapya biberden bu kadar salçam çıktı. Salçamı katı yapmayıp cıvık yapsaydım daha çok salça çıkardı. Ben bu şekilde yapıyorum yıllardır. Sizlere de aynı şekilde gösterdim. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, bir dahaki videodan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.